Halkın güvenini sağlamak gibi e, hiçbir duygu sizde bu denli yüce bir tatmin oluşturulamaz, oluşturamaz. Biz bu tatminle, bu motivasyonla görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Biz her gün belki onlarca olayları e, sizin refahınız için siz hiç hissetmeden, daha olmadan, oluşmadan önlüyoruz, engelliyoruz. Tabii bu bize büyük moral ve motivasyon veriyor. Çok şükür suçları Türkiye'de, yani seksen bir ilde kimi zaman dördüncü sıraya gelerek, kimi zaman ikinci sıraya yerleşerek çok büyük bir oranda suçları azaltmayı başarabildik.